Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde kimyasal hesaplamalar konusunun ünitesinin kimyasal denklemler ve kimyasal tepkimelerin özellikleriyle ilgili bilgiler vereceğiz. Kimyasal denklemler, iki ya da daha fazla maddenin birbirleriyle etkileşerek kendi özelliklerini kaybedip yeni özelliklerde bir takım ürünler oluşturmasına kimyasal olay denir. Kimyasal denklemlerde ok işaretinin sol tarafına reaksiyona giren maddeler, yani şuraya yazalım, reaktifler. Sağ tarafına ise reaksiyon sonucu oluşan maddeler, yani ürünler veya diğer adıyla reaktanlar, reaktan yazılır. Yani bakınız burada reaktif ve ürün sol sağ şeklinde yazdık. HCl ve NaOH bileşikleri reaktiftir. Yani reaksiyona giren maddelerdir. NaCl ve su bileşikleri de reaksiyon sonucu oluşan ürünlerdir. Yani reaktanlardır. Kimyasal reaksiyonlarda yer alan maddelerin fiziksel halleri sembol veya formüllerin sağ alt köşelerine parantez içinde yazılır. Nasıl yazılır? Mesela katı olanlar K harfiyle, sıvı olanlar S harfiyle, şurada görüldüğü gibi, gaz halde olanlar G harfiyle, bakınız bunların üçünde de aynı şey yazılmış. Suluçözelti olanlar suda veya aqua'nın AQ harfleriyle belirtilir. Bunun dışında bazen ok işaretin üzerinde üçgen işareti varsa değerli öğrencilerim, ısıtma var demektir. Isınma var demektir. Isıtılıyor demektir değerli öğrencilerim. Bazen maddenin yanında aşağı yönlü ok gösterilir. Bu çökmeyi ifade eder. Çökme. Bazen de maddenin yanında yukarı yönlü bir ok vardır. Bu da buharlaşma veya gaz çıkışı olduğunu ifade eder. Şimdi kimyasal tepkimelerin özelliklerine bir göz atalım. Değişmeyen ve değişebilen bazı özellikler var. Şimdi önce değişmeyen özelliklere bir bakalım. Atomun cinsi değişmez. Yani mesela karbon, işte oksijen, kim varsa, demir, hangi element varsa girenlerde, ürünlerde de aynı element olacak demektir. Atomun sayısı değişmez. Bu da değişmemesi gerekiyor. Çekirdek yapısı reaksiyonda değişmez. Yani proton veya nötron alışverişi yapmıyor değerli öğrencilerim. O yüzden değişmez. Çekirdekte proton ve nötron var.
Bu yüzden de toplam proton sayısı, toplam elektron sayısı, toplam nötron sayısı da değişmez. Şimdi proton ve nötron sayısı çekirdek yapısıyla alakalı ama toplam elektron sayısı mesela atomun biri elektron veriyorsa öbürü elektron alıyordur veya ortaklaşa kullanma durumu vardır. Sonuçta toplam elektrona baktığımız zaman değişmez. Toplam kütle değişmez. Kütlenin korunumu kanunu var. Q, K, K diyelim. Toplam yük değişmez. Biri elektron alıyorsa öbürü elektron veriyor demektir. O yüzden yüklerde biri artıysa biri eksi demektir. Değişmez. Kütle numaraları toplamı da değişmez değerli öğrencilerim. Yani kendi başına bir elementin kütle numarası da değişmemiş oluyor. Çünkü niye? Çünkü proton ve nötron alışverişi yapmıyor. Elektron alışverişi yapıyor. Kütle numarası da proton artı nötrona bağlıdır. Değişebilen özelliklere bakalım. Değişebilen, bakın değişir anlamında demiyoruz. Bazen değişir, bazen değişmez. Mol sayısı değişebilir. Mesela işte şu alta yazalım. İşte HCl artı NaH'un tepkimesinde işte NaCl artı su oluşuyor. Bakın katsayılarına 2 girmiş, 2 çıkmış. Bak burada değişmemiş ama değişebilen dedik ya. Ona da bir örnek verelim. Mesela azotla hidrojenin tepkimesi sonucunda amonyak oluşuyor. Yani bakın katsayılar toplamına 4 girmiş, 2 çıkmış. Burada değişmiş. Değişebilen kelimesine uyuyor. Molekül sayısı da aynı şekilde mol sayısıyla bağlantılıdır. Madde sayısı da aynı şekilde değişebilir. Bakınız altta farklı renk alarak göstermeye çalışayım karışmaması için. Mesela HCl NaO 2 madde girmiş, NaCl su 2 madde çıkmış. Burada madde sayısı değişmemiş. Ama diğer denklemde azotla hidrojen 2 madde girmiş ama bir madde çıkmış. Amonyak çıkmış. Burada değişmiş. Değişebilen yani. Hacim tabii bu ikinci verdiğim şu örneğe göre değişebiliyor aynen. Atomların elektron sayısı biri elektron verirken öbürü elektron alıyor sevgili öğrencilerim. O yüzden elektron sayısı değişebilir. Atomların hacmi ve çapı elektron alışverişiyle alakalı bir durumdur. Toplam potansiyel enerji bu değişir değerli öğrencilerim. Kimyasal özellikler illaki değişir. Kimyasal tepkime çünkü. Maddenin rengi, kokusu, tadı gibi fiziksel özellikler, hal değişimleri de dahil olmak üzere bunlar da değişir. Değerli öğrencilerim, bu tür videolarımızın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.